Otomatik bilgi paylaşımında Cumhurbaşkanlığı'nın 31 Mayıs 2021 tarihli kararnamelerinden sonra ortalık toz duman yine verildi, paylaşıldı gibi haberler de çıkıyor. Bunlar yalan. Benim videolarım biliyorsunuz, ben yaptığım zaman benim videolarımda ne yapıyorum? Belgeli olarak size bazı şeyleri açıklıyorum. Sonuçta neye gelecekler? Yine benim dediklerime gelecekler. Arkadaşlar paylaşım yapılmadı. Yani o gazetelerde çıkan haberler yalan. Niye yalan? Çünkü o paylaşım yaptığı haberlerin kaynağı olan gazeteciler genelde önceden de ne diyorlardı? Mesela bunlardan bir tanesi Ali Gülen. Sözcü gazetesi muhabiri. Eskiden Sabah gazetesinde çalışıyordu. Yılbaşındaki bir programda ben hep videolarımda bahsettim. 54 ülkeyi Türkiye verdi diyor. Yani böyle de bir tepeden aşağı bakıyor. İşte gurbetçiye şunu söylüyor. Siz oyunuzu verdiniz, hükümet sizi sattı diyor. 15 dakika sonra CHP milletvekili Utku Çakırözer programa katılıyor. Verilmedi diyor. Verilmiş mi arkadaşlar? Verilmemiş. Ama ne yapıyor? Gazeteci yalan söylüyordu. Aynı gazeteci şimdi yine haber yapıyor, verildi diyor. Ne oldu? Arkadaşlar bana linkini göndermişlerdi. Akşam çıktım. Gece seçim çalışmamdan sonra gece geldim ve videoyu seyrettim. Utku Çakırözer yine bir televizyon kanalına çıkmış. Milli Baykuş'un biliyorsunuz programına, ki bağlanmasını ben yanlış görüyorum öyle programlara. Çünkü onlar milletin parasını kopartmaya çalışıyorlar. Gene daha Utku Bey çıkmadan bir tanıtım videosu, avukata gitmeniz lazım diye söylüyor. Verildi diyor şeyler. Bilgiler verildi. Almanyalar paylaşılmış artık. Utku Bey çıktı. Yine siz dedi böyle diyorsunuz ama paylaşılmadı diyor. Utku Bey paylaşılmayacağını yine biliyor kendisi. Amacı, bakın paylaşım çünkü yetki öyle veya böyle birilerine konuşuyor. Bu kararnameyi ben size ne dedim? Böyle bu kararname çıkmıştır. Bir kararname de çıkar, bunu iptal eder. Değil mi? Ben bunu iki gün önce, bir gün önce yine önceki gün videolarımda söyledim size. Utku Bey de akşamüstü çıkmış. Benim söylediğimin aynısını söylüyor yine. Yani bir kararname var. Bir başka kararname çıkar. Bunu ne yapar? Ortadan kaldırır. Türkiye paylaşmış mı? Paylaşmamış. Ya bir kararname çıkmış. Niye çıkmış? Ben önceki videolarımda ne yaptım size? İlk bu olay kararnameden haberdar eden de benimdir yani genelde milleti. Kararname çıkar çıkmaz ne dedim size? Kararname 31 Mayıs sonuna kadar Türkiye'nin belli bir adımlar atması gerekiyordu. Çünkü niye? Avrupa topluluğu, bakan ve milletvekilleri Şubat ayında Türkiye'ye demişler ki Mayıs ayının sonuna kadar size süre veriyorum. Yoksa seni kara listeye alacağım. Kara listeye aldırmak isteyen ülkeler hangisiydi? Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Yunanistan, Avusturya ve Fransa. Kara listeye aldırtmalarının nedeni sadece bu otomatik bilgi paylaşımı değil. Bunların derdi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki hareketliliği.
Ve oradan çıkan karar işte Mayıs ayı sonuna kadar süre veriyoruz. Kim engellemiş onu karar isteği? Almanya. Buyurun, belge mi istiyorsunuz? Buyurun. Evet. Ben bunları söyledim. Ne oldu? Baktım Utku Bey de veya diğerleri de aynı şeye geliyorlar. Türkiye'nin bir adım atması lazımdı. Bu adımı atmış. Yani bu görüyor ki, gözüken şu ki benim videolarımı herkes seyrediyor arkadaşlar. Bu ne oluyor? Sizlerin doğru haberi doğru şekilde alıyorsunuz. Şimdi Cumhurbaşkanımız bir adım attı. Yani ama bu Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan habersiz mi atılan bir adım? Değil. Bakan 4 Mayıs 2021 tarihinde ne dedi? Biz dedi bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Hiçbir ülkeyi paylaşmadık diyor. Ve gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz diyor. Bakanın dediği bu. Gurbetçiyi diyor mağdur etmeyeceğiz diyor. Şimdi paylaşım yapılırsa gurbetçi mağdur olacak mı? Olacak. Bakan ne demiş? İsterseniz bakanın dediklerine de bakalım mı? Buyurun. Evet. Burada niye adım atıldı burada? Benim dediğim gibi yani bir hareket yapman lazım. Avrupa topluluğu sana diyor ki şu kadar süre vermiş. Bunlar ne yapıyor? Bir şeyler yapıyoruz gözükecekler. Eylül ayından sonuna kadar paylaşım yapılırsa yapılır. Normalde OECD takviminde Eylül ayı. Ne yapacak? Ekim ayında Türkiye yine aynı toplantı 6 ayda bir yapılıyor. Gidecek oraya belli bir bahane eder. Bunu erteler sonraki yıl. Gel. Paylaşım paylaşıldı, paylaşıldı, paylaşıldı. Ya şimdi çıkmış Utku Çakırözer Bey, saygı duyuyoruz. İyi niyetli ama burada siyasi çıkar elde etmek için uğraşıyor. Yani hükümete işte bak gurbetçiye satıyorsun, işte niye yapıyorsun bunu falan filan. Ya mübarek Utku Bey, Aralık 2019'da da aynı kararnameler var mıydı, benzer kararname? Var. Neredeydin? Sesin çıktı mı? Meclisteydin. Başka bir partiden ses çıktı mı? Yok. Şimdi ne oldu size? 2017'de meclisten sizlerin CHP'nin, MHP'nin, HDP'nin ve AK Parti'nin oy birliğiyle geçti bu kanun. Sesini çıkarttınız mı? Gurbetçiyi bilgilendirdiniz mi? Yok. Şimdi ne bu?
İş işten geçmiş. Bundan sonra bunu mecliste görüşecek veya başka şey hali yok. Sen mecliste oturup görüşürsen bir karar alırsan ben gurbetçiyi mağdur etmeyeceğim diye burada paylaşım yapmıyorum. Avrupa topluluğu seni veya o, değil Avrupa topluluğu sadece. OECD ülkeleri 140 ülkeyle bunu paylaşacaksın. Söz vermişsin. Vergi cenneti ilan edileceksin. Kara para aklama potasına gireceksin. Ekonomi çöker. Sen bunu dediğin zaman senin ne olur? Kafana binerler. Ama şimdi ne diyor? Bir bahane bulman lazım. Bahane artık bu mecliste görüşecek bahane değil. Kararname 2019'da vardı. Sesini çıkartmadınız. Şimdi ne oluyor size? Sizlerin konuşması, Utku Bey gibi kişilerin, özellikle şeylerin konuşması doğru değil. Bu resmiyetten artık şey yok. Hükümete kalmış bu. Hükümet burada bir bahane bulmak için uğraşıyor. Zamana oynuyor. Çıkartır kararnameyi, yarın bir gün öbürünü çıkartır, iptal ediyor. Sen de biliyorsun onu. Televizyonda sen de söyledin. Hani benim söylediğimi şimdi. Geldiniz mi benim dediğime geldiniz. Paylaşmış mı? Paylaşmamış. Sen onu paylaşmayacağını Türkiye'nin biliyorsun benden iyi. Türkiye zaman oynuyor. Ama ne yapıyorsunuz? Gurbetçi burada panik havasında. Gurbetçiye biraz gaz verelim. İşte bakın biz sizi sahip çıkıyoruz da onlar çıkmıyor gibi. Kardeşim 2019 yılının Aralık ayında neredeydin? 2017'de bu Mayıs ayında meclisten geçerken neredeydin? Niye gurbetçiyi bilgilendirmedin? Niye seçmenini o zaman bilgilendirmediniz? Ki bu özellikle 2017'de meclisten geçerken ya bu gurbetçiye zarar verecek. Bunu buradan geçirmeyelim, biraz daha duralım, onları bilgilendirelim. 2019'da yine bilgilendirelim, Aralık'tan sonra bir şey yapardı. Hep beklediniz Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberini. Onlar da uyudu, siz de uyudunuz. Ben olsam o mecliste sizin yerinize bu geçerken ya bu gurbetçiye zarar verecek diye orada ortalığı yıkardım. Bana arkadaşlar soruyorlardı yıllardır. Ya Yakup böyle bir duyum var. Acaba Finlandiya'dan bilgileri paylaşacaklar mı falan filan. Ya dedim Türkiye vermez bilgi. Niye versin ki senin banka bilgilerini? Ha meğersem bu farklı anlaşmaymış. Bundan bizim haberimiz yoktu. Ben 25 Ağustos 2020 tarihinde haberdar oldum bundan. Şimdi kaç tane video yapmışım? 92 tane video. Bu işe kafa yormuşum ve hepinizden daha iyi bu konuya hakimim ve bağlantı kurarak yorum yapıyorum. Burada niye beni binlerce kişi izliyor? Niye reyting amacım yok ama niye reytinglerim diğerlerinden fazla? Çünkü niye doğru bilgiyi doğru şekilde ve belgeli olarak veriyorum. Siz burada gurbetçiyi niye paniğe kaptırıyorsunuz? Amacınız başka. Birileri siyasi çıkar, birileri para kapmak. Anladınız mı? Adam program yapıyor. Tanıtım ondan sonra diyor avukata, artık avukatlık işleri de var burada diyor. Paylaşıldı. Gidin avukata. Yani sen de çıkıyorsun ne diyorsun? Paylaşılmadı. Ondan sonra ne bak seyrettim. Sizin programınıza gene çıkarım. Ne yapacaksın orada programda? Avukata müşteri kazandıracaklar. Sana komisyon verecekler mi? Ona komisyona çalışıyorlar. 50-50. Sana da verecekler mi? Niye çıkacaksın onların programına? Amaç orada belli. Gurbetçiyi aşağılamak, gurbetçiyi paniğe kaptırmak ve para kopartmak onlardan. Paylaşılır mı şimdi? Paylaşılmayacağını sen de biliyorsun benden iyi. 2022'ye bunu erteler bizim devletimiz.
Niye paylaşacak? Çünkü 30, gene benim videolarıma kapmışsınız onu. Dediğiniz aynı şey. Ne oluyor? 30 Haziran 2021'e kadar Gelir İdaresi Başkanlığı diyor, paranızı getirin, altınızı getirin, her şeyinizi getirin. Kayıt kuyut aramayacağız diyor. Vatandaş olun olmayın, vergi mükellefi olun veya olmayın. Vergi mükellefi olmamak ne demek? Yurt dışında yaşayan Türkiye'de vergi mükellefi değildir. Yabancının parası getir yatırır. Finli bana soruyor ki Türkiye'de bankaya para yatıracağım, ne olur ne olmaz diye. Bunun İngilizcesini de bulmuş ve koyuyorum her zaman ben videomun sonuna bunları. Önceki videolar. İngilizce'de yayınlanmış, Türkçe'de yayınlanmış. Biz Türkçe anlayacak kadar şeyimiz var. Bunu yapan Gelir İdaresi Başkanlığı 31 Aralık 2021'de veriler alıp 2022'de verir mi? Ben gene 2022'de de oynayacaklarını zannediyorum. Ne oluyor? Gurbetçinin ne kadar parası var bakan dedim Maliye Bakanı. 52 milyar dolar çıktı ağzından. Hadi olsun gurbetçi de diğerlerine beraber yurt dışından gelen para olsun. Az bir para mı bu? Panikletip bunu bankalardan çektikten sonra ne olur? Türkiye ekonomisi mahvolur. Devlet bu kadar riski göze alır mı? Almaz. Ama ne oluyor? Konuyu bilmeyenler baktım işte UETD diyorsunuz ya bu Milletvekili Gezdirme Derneği. Bakıyorum onun da çalışanlar, malışlar, yöneticiler falan onlar da çakmadan potaya giriyorlar. İşte şöyle paylaşılacak, böyle paylaşılacak. Almanya'dan bir ok koymuşlar oradan oraya, buradan oraya. Sanki paylaşılmış gibi. Ya, olayı bilmiyorlar ki. Yani Utku Bey, sana söylüyorum. 2019'un Aralık ayında gene var mıydı böyle bir kararname? Vardı. Niye bağırıp çağırmadın? Yaptılar mı o zaman paylaşım hepsini? Yok. Sadece Letonya'dan neye yapılmış? Norveç'e yapılmış. Türkiye yaptı mı? 2 sene aradan geçmiş. 2 seneden fazla, 2,5 sene Türkiye hala daha paylaşım yapmamış. Yani kararnameden biliyorsun bir kararname öbür kararnameyi iptal ettirir. Kendiniz biliyorsunuz ama ne amaç ne? Bir panik havası yaratmak, gurbetçiyi iyicene zora sokmak ve buradan artık bir işi döner mi atar mı? Ya bu gurbetçi at, oy at. Bakın bu siyaset üstü diyorum ben size. Bu siyaset üstü. Burada siyasi düşünmemek lazım. Yok o atar mı? Gurbetçi oy atmak, gitmez oy atmaya. Ha, bunun olacağı budur. Gitmez oy atmaya. Ben size söyleyeyim. O kadar basit. Yani bana oy kapmaya uğraşmayın gurbetçiden veya yurt içinde. Gurbetçi çok çok da ne oldu? Kafası atar gitmez oy atmaya. 800 kilometreden yol katıp 800 kilometre yol katıp oy atanı ben biliyorum. Daha da fazla. 600 git 600 gel. Ne oluyor? 1200 kilometre. Bir oy ya. Adam bunu bir oy için gidip atıp geliyor. 2 sene sonra seçim var. Siz siyasetsiniz. Çünkü halkın önüne çıkacaksınız. Ben de siyasetçiyim. Görüyorsunuz arkamda seçim reklamım var. Helsinki Belediye Meclisi'ne adayım. Finlandiya'da 200 tane milletvekili var. 176 milletvekili seçildikleri belediyelerin meclisine girmek için adaylar. Adaya oy verme sistemi var. Başbakan Sanna Marin de kendi şehri Tampere'den aday. Yani başbakan bile belediye meclisine girmek için aday. Başkanlık için değil.
Çoğu şehirlerde belediye başkanlığı meclis birini seçiyor, 7 seneliğine atıyor. 4 senede bir seçim var, başkan 7 sene duruyor orada. Belediye meclisi seçiyor ve şehirlerde valilik o sistem olmadığı için belediyeler yönetiyor. Ben de siyasetçiyim. Avrupa Parlamento seçimlerine de girdim. Yani Şampiyonlar Ligi'nde de oynadık ve onlarla görüştüm. Şimdi onlardan da aday var. Yani genel seçimlerde. Ne yapıyorsun? Görüşüyorsun, konuşuyorsun onlar. Bunlar normal insanlar. Bunlara mantıklı bir şey açıkladığın zaman Türkiye ne yapar? Gene süre alır. Der ki koronayı bahane eder, bir şey bahane eder. İngiltere bahane etti, koronayı da paylaşmadı. İngiltere'yi tehdit eden mi var ya? Ha, İngiltere'yi tehdit eden mi var İngiltere paylaşmadı diye? İsviçre paylaşmadı diye. İsviçre'yi zora sokan mı var? Biz o kadar küçük devlet miyiz? Bizi Avrupa topluluğu dışlayıp ondan sonra kendi zarar görür. Yani bizi dışlayamazlar. Çünkü Türkiye ihtiyaçları var. Siz siyasetin içindesiniz ama uluslararası politikayı, siyaseti fazla bilmiyorsunuz. Rusya'yı dışladılar. Rusya'dan papaz oldular daha doğrusu. Rusya gitti, Türkiye'de gitti. Ne yapacaklar burada Avrupa topluluğu? Korona zaten ortamı mahvetti. Bütün iş sahaları Asya'ya kaymış. Amerika'dan zaten Trump zamanında papazlardı. İngiltere ayrıldı. Bir parası olan Hollanda'dan Almanya kalmış. Fransa'da her an koptu kopacak. Çünkü Macron gidince Fransa gene problem olacak Avrupa topluluğunda. Onun için Macron'u destekliyorlar. Macron en uyumlu çalışan Fransa Cumhurbaşkanıymış. Bunlar biliyor muydunuz? Yok. Ben çünkü toplantılara katılıyorum, dinliyorum. İşte dediğim gibi Avrupa Parlamento seçimlerinde aday oldum. Aranızda ve yorum yapan kişiler arasında benden fazla tecrübesi olan var mı bu konularda? Yani siyasi konusunda yok. Burada adaya oy veriliyor. Yani parti koyup seni birinci sıradan seçtiremiyor. Başbakan bile girmiş seçime orada alacak. Belki biz partisinden birisi Tampere şehrinden ondan fazla oy alacak. Ki oldu. Milletvekili seçimlerinde aynı bölgeden aday başbakan kendi milletvekilinden daha az oy aldı. Bu öyle halkın önüne çıkıyorsun. O zaman ne yapıyorsun? Halkın dertlerini daha iyi anlatıyorsunuz. Sizler ne yapıyorsunuz? Oturmuşsunuz orada. Şurada bir vurayım da gurbetçiyi de bir panikleteyim. Biraz oy, biraz para kopartayım. Olmaz bu. Bak saygı duyuyorum. Potaya Aralık ayında girdi Utku Bey. Bir şeyler ama mecliste görüşmeye önergesi yanlıştı söyledim. Diğer gene gelin mecliste görüşelim diye başka şeyler söylüyor. Onlar da yanlış. Bunun mecliste görüşecek hiçbir şeysi yok. Sen diyorum ya Aralık 2019'da neredeydin? Mayıs 2017'de bu mecliste kabul edilirken neredeydiniz? Mustafa Giroğlu bak havlu attı. Belgeledik onun yanlış yaptığını, milleti bilgilendirmediğini. Ne oldu? Havlu attı. Zafer Sırrı Kaya'nın sesi çıkıyor mu? Çıkmıyor. Niye? O da çıktı mecliste yalan söyledi. Biz milleti bilgilendirdik diye halbuki bilgilendirmemiş. Ne bilgilendirmiş? 25 Ağustos 2020 tarihli Gelir İdaresi Başkanlığı rehberinde ne diyor?
Norveç'le Letonya'ya verdik. 54 ülkeyi de bir ay sonra vereceğiz. Bu bilgilendirme mi oluyor ya? İdama ediliyorsun. Diyor ki tamam senin idam fermanın da bu. Ondan sonra 5 ülkede Almanya falan sonraya. Bir de arkadaşlar çıkıyorlar diyorlar 2019 verileri de verecek şunu. Ya Gelir İdaresi Başkanlığı paylaştı mı bunun kurallarını? Verilirse bir sene önceki veriliyor. Yani verilirse şimdi 31 Aralık 2020 tarihi verecek. Milli Baykuş ne diyordu? Gelin işlem yapalım, şunu yapın, sizi kurtarırız işte yok banka. Şimdi diyor ki 2019 verilecek diyor. Ya 2019 verilirse sen o millete o kadar işlem yaptırdın, o kadar para aldın. Hepsi havaya gidecek mi? Gidecek. Adamın hesabı var, hesabı uçmuş. Hesaplar uçmuş. Ne yapacak vatandaş o zaman? Sen onun 1000 eurosunu da almışsın ve iyicene suçlu duruma düştü. Var hesap, hesap yok olmuş. 2019'da var, 2020'de yok. Sizin demenize göre eğer paylaşılsa nasıl seviniyorsunuz? Gurbetçi mağdur olacak. Bu işte yok güya siz çok iyi biliyor musunuz da onları yönlendirmişsiniz. Gelin işlem yapın demişsiniz. Yaptı, ne oldu adam? Arkadaşlar bunların dediğini yap dediği gibi olsa 2019 paylaşılsa 2020'de paylaşılsa aynı anda 2019'da hesap var, 2020 kayıp. Yandın. Diyelim orada 10 bin eurosu var, 20-30 bin eurosu var. 2020'ye bakıyorsun hesap kapanmış, hesap gözükmüyor. Ne yapacak? O zaman o ilgili ülkenin maliyesi diyecek ne oldu bu para? Biz 1000 euro verdik de bizim Milli Baykuş'a yönlendirdi bizi. Korkuttu bizi. Biz de avukata gittik, böyle böyle yaptık dersiniz o zaman. Evet, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde bir sene önceki veriler paylaşılır diyor. Şu anda görünen o ki biliyorsunuz link kaldırıldı. Onunla ilgili de. Çünkü Mayıs ayında bir hareketlilik oldu. Bu da gösteriyor. Bu konuda çalışmalar yapılıyor. Bakan ne diyor? Ben mağdur etmeyeceğim diyor. Cumhurbaşkanı da kararnameyi imzalamış, çıkartmış. Ama bunlar ne? İlişkili. Yani kafasına göre mi Cumhurbaşkanı çıkarttı kararnameyi? Yok. Ne oluyor? Mali Bakanımız bakıyoruz. OECD'ye yeni OECD ile ilişkileri iyi. Tweet atmış. İsterseniz o tweet'i de vereyim size. Buyurun. Biz Hazine ve Maliye Bakanı'nın sözüne güvenmemiz lazım. Gurbetçi olarak bunun sözüne güvenin. Ne dedi size? Ben dedi gurbetçi mağdur etmeyeceğim diyor. Gurbetçi mağdur etmeyecek şekilde çalışma yapıyoruz diyor. Ve hiçbir ülkeyi paylaşmadık. Tüm ülkelere eşit şekilde davranıyoruz. Gurbetçilerin fazla olduğu ülkelerdekilere ne yapıyorlar? Daha hassas davranacaklar. Yani bazı ülkede hiç gurbetçi yok. O ne olur? Ver gitsin. Ha bu olur, ne olur? OECD takvimine göre orada hiç Türk'ün yaşamadığı bazı birkaç tane ülkeyi çok az verebilirler. Belki bu kararnameyle onu yapacaklardır. Ama sizler gönlünüzü ferah tutunuz. Arkadaşlar bakan söz verdi. Cumhurbaşkanı şu ortamda satar mı yani bu kadar gurbetçi? Niye satsın ki gurbetçi? Bu gurbetçi satmak oluyor. Satmak ne demek? Bir daha seçime oy alamayacaksın demek. %60 gurbetçiden oy almış. 3 milyon oy var. Bunun %80'ini sandığa getirirsen çok büyük bir rakam.
Bir 10 bin oyun bile fark gelecek seçimde çok büyük etki olacağı bir seçim yaşanacak. Bu ortamda 2 sene daha ömrü kalmış bir hükümet tutup bu gurbetçinin verilerini de verip kendini çukura atar mı? Yani Utku Bey düşünün ya. CHP iktidarda olsa bunu yapar mı ya? Siyaseti bilmek lazım. Ben diyorum bak arkadaşlar size yorum yapıyorum. Siyasetin içinde bir kişiyim. Yani 2 kez milletvekili adayım var, adaylığım var. 4 kez belediye ve bir kez de Avrupa Topluluğu milletvekilliği. Her tarafa girdim çıktım öğrendim. Burada sistem seni öğretiyor. Çünkü seçmenin karşısına kendin çıkıyorsun. Kendin uğraşman lazım. Partinin toplanan oylarda diyor ki bu parti 5 tane kazanmış. En fazla oy alan 5 kişi giriyor. İcabında milletvekilleri pat diye düşüyor. Biz de olsak koy yukarı. Yani Kılıçdaroğlu istemese sen milletvekili seçilebilecek misin? Bu kadar çalıştın, uğraşıyorsun. Yok. Ama normalde partiler kendilerinden aykırı fikirde de olsa milletvekili koyuyorlar. Çünkü halkta bir karşılığı var. Halk ona oy veriyor. Siyasi olarak düşünün bu olayı. Hükümeti o bakımdan. Dediğim gibi Vergi Gelir İdaresi Başkanlığı'nın vergi döviz çağrısı var. Ondan sonra seçim var. Ondan sonra 52 milyar doları gurbetçinin var. Bunu panikletip Türkiye'ye dışarı kaçırmaz. Diğer şekilde düşünün. Ha ne olur iki çift çorap versen satamayacak kişiler ekonomik konularda bizlere ne yapıyorlar? Yönlendirme veriyorlar. İki çift çorabı versen satamaz. Utku Bey bilmiyorum ticaretten çakıyorum biraz. Ama bizim o milli baykuşun bir şeyde çaktığı yok. Sadece çaktığı böyle böyle yapıp sizin 1 eurolarınızı götürttü. Şimdi diyor ki 2019-2020 paylaşılacak diyor. Bizim verdiğimiz paralar ne olacak diyor ona. Ya da o sizden danışmanlar para kopartıyordu. İşte itiraz edelim, gelin dilekçe yazalım, paylaşılmaz paylaşılmaz diye yalan söyleyenler ne oldu? Hepsi gitti. Onları da ne yapıyordum? Gelir İdaresi Başkanlığı diyor ki sakın bunlara para kaptırmayınız. Bu diyor kişisel verilerin koruma kanununa aykırı değil. Davayla, dilekçeyle, şunla, bundan, bundan kurtulamazsınız diyor. Ve 1000 euroda bu avukatlara falan vekalet falan vermeyin diyor. İşte onun belgesi buyurun. Ben ne yaptım? Hep size belgeli açıklıyorum. Şu anda paniğe kapılmayınız. Paylaşım paylaşım yapıldığı yok. Sadece dediğim gibi yıl başında da bu yılın başlarında da programa katılıp 54 ülkeyi verdi diyen gazeteci Ali Gülen ve birkaç kişi böyle ortalığı karıştırıyorlar. Amaç gurbetçiyi hor görmek. Gurbetçiye bakın siz şey ettiniz, satıldınız falan filan intibanı bırakmak. Yani bu propaganda arkadaşlar. Siyasi şey bırakın, kininizi bırakın. Bu partiler üst. Yine sesleniyorum bakın. Utku Bey siz de artık bu işi bırakın. Hükümet rahat rahat icraatını yapsın. Siz de biliyorsunuz ki bunlar paylaşmayacak. Ama ne yapıyorsunuz? Böyle konuşuyorsunuz. Aha ben dediğimde erteledi olacak.
Hükümet de sana o fırsatı vermez. Ve bize zararınız oluyor. Bu hükümet bunu halledecek. Sen bağıracaksın ne zamandı? Aralık 2019'da bağıracaktın. Yine orada bir kararname vardı. Mayıs 2017'de meclisten bu geçerken bağıracaktınız. Ne yaptınız o zamana kadar? Şimdi niye bağırıyorsun böyle? Bırakın. O Milli Baykuş'un programında çıkıp onu milleti onu tuzağa düşürüp orada avukata 1000 euro kaptırmasına fayda sağlama. Milletvekilim seni gelin program alayım. Şimdi senden sonra da Zafer gelir oraya. Oranın şeysi ya müdavimi. Diğer UET'de şunlar bunlar yurt dışı halkı toplulukları ne yapılıyor? Biz televizyona çıkarsa bir görünelim diye. Lan neni görüneceğin, adam yalan söylüyor orada ya. Hangi dediği tuttu onun? Hani? 2019'da verildi, 2020'de verilecek diyor kendisi. Ama ben diyorum ki verilirse 2019 verilmez, 2020 verilir. 2020'nin verilerinde verilmeyecek diyorum gene. %99.9 001 ihtimal var. Onun için şu anda hiçbir işlem yapmayacaksınız. Sadece erteleme ile ilgili büyük sinyali bekleyeceksiniz. Onu gayri resmi olarak alırsak sizlere ileteceğiz. Benim videolarımı herkes seyrediyor. Yani bu konuda herkes seyrediyor. Doğruyu konuşuyorum ama alıp başka zırt pırt edenler var. Ne oldu? Paylaşıldı diyorlar. Paylaşılmış mı? Paylaşılmamış Haziran ayında. Birileri şekil şemal diyor. Ulan bırakın işinizi ya. Sizin işiniz mi bu ya? Bırakın hükümet yapsın işini. Yapıyor. Bakan sözümüz Cumhurbaşkanı bu işin içinde. Gurbetçi mağdur mu edecek ya? Kararname dediğin ne diyor ya? Zaten Utku Bey kendi biliyor ya. Bir gün sonra öbürünü çıkarsın iptal edersin onu diyor. Ama niye? Onun amacı ne? Ya ben dediğimde iptal ettiler. Bak ben nasıl sizi düşünüyorum da onlar düşünmüyorlar. Ya siyasi iktidara verilmiş güç 5 sene o ülkeyi yönetecek. Sen de gelirse sen icraatını yaparsın. Finlandiya'da iktidarı yönlendirme yok. O diyor, o 4 seneliğine seçiliyor Finlandiya'da başbakan. O diyor 4 sene icraatını yapacak diyor. Yani geleceksin ondan sonra seçime halkın önüne çıkacaksın. Adaya oy verme sistemini getirin. Türkiye'de siyaset çok değişir. Numarayı yazıyor. Bakın orada 763 benim numaram. Giriyor. Oy pusulası dairenin içine yazıyor. Bunu sonra yine koyuyorum o nasıl yazdığını dairenin içine. Evet arkadaşlar, sakın paniğe kapılmayınız. Benim videoları seyretmeye devam ediniz. Bu 92. videom size. Ben sizi yine belgeli olarak mantıklı açıklamalarla bilgilendireceğim. Kusura bakmayın. Geçen videomda bazıları söylüyor sesim fazla çıkmıyor falan. Seçim çalışması yapıyorum. Devamlı halkla konuştuğum için günde yüzlerce kişiyle bazen konuşuyoruz. Onu anlatıyorsun, şey diyorsun. Yani pestilimiz çıkmış. Ama bu arada geliyorum, sizlerden sorular geliyor. Şu konuda da ilgili bir video yapayım diyorum. 8 Haziran'a kadar işte her yerde oylar atıyor. 5 günümüz daha var şimdi. Normal seçim günü de 13 Haziran. Burada oy atamayanlar onlar da oylarını atacaklar. İnşallah seçimi kazanma ihtimalim yüksek. Belediye meclisine 85 kişilik Helsinki'yi yöneten belediye meclisine girme şansım var.
İnşallah sizin dualarınızla da bu işi alırız arkadaşlar. Başkalarına kanmayınız. Utku Bey de bırak bu işi, git artık. Biraz seyret. Bakalım hükümet ne yapacak? Senin demenle de bu iş olmaz. Mecliste de görüşülmez. Mecliste görüşme zamanı kaçırmışsın. Protesto zamanını kaçırmışsın. Kararname Aralık 2019'da da vardı. Niye bağırmadı, çağırmadı? Bizi haberdar etmedin Utku Bey. Niye seninkiler etmedi? Mustafa Yeneroğlu niye etmedi? Diğerleri niye etmediler? Niye beklediniz? Milleti kandırmayın ya. Evet arkadaşlar, ben siyaset üstü davranıyorum burada. Bu siyaset üstü, üstü bir durum. Burada her parti mensubu bundan etkilenecek. Şu anda iktidarda olanlar öyle veya böyle bu konuda olumlu bir şeyler yapacaklar. Gurbetçi bilgilendirilmemiş. Gurbetçiye bir fırsat verilmesi lazım. Erteleme ihtimali olduğu zaman ben size ne yapacağınızı yeniden açıklayacağım. Diğer videolarımda kanalımdan seyrediniz. Hepinize Helsinki'den selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.